Bediüzzaman bu ihtilafı nasıl anlıyor? Siz de ifade ettiniz. Malum ümmetimin ihtilafı rahmettir hadis-i şerif var Hazreti Peygamber'in. Ama Kur'an'da baktığımız zaman Kur'an'daki ayetlerde bir birlik, ittihat vurgusunu görüyoruz. İşte sımsıkı Allah'ın ipine sarılın, fırka fırka olmayın, parça parça ayrılmayın, benzeri ayetler görüyoruz. O zaman burada zahirde bir tenakuz yok mu? Yani bir zıtlık, bir çelişki yok mu burada? Şimdi bunu malum Uhuvvet Risalesini diğer Risale-i Nur'da 22. mektup, o risale baştan sona müminlerde birbirine adavet, ihtilaf, sebebiyet veren tarafgirlik, inat ve haset üzerine durduğu bir risale. Özellikle işte Müslümanlarda ihtilafa sebebiyet veren, düşmanlığa, adavete, ötekileştirmeye sebebiyet veren tarafgirlik, inat ve haset kavramları karşımıza çıkar. Oradaki bir suale verdiği cevap. Sualde şöyle diyorlar: eğer denilse ümmetimin ihtilafı rahmettir denilmekte, ihtilaf ise tarafgirliği iktiza eder diye bir sual devam ediyor. O suali hatırlıyorsunuz. Oraya çok girmeyeyim. Said Nursi buna vermiş olduğu cevapta şu ifadeyi direkt kullanıyor. Diyor ki hadiste bahsedilen ihtilaf müsbet ihtilaftır. Yani bunu olumsuz, menfi bir şey olarak algılamamak gerektiğine dikkat çekiyor. Peki nedir o zaman müsbet ihtilaf? Madem hadisteki ihtilafı müsbet olarak anlamamız lazım. Onu da şöyle anlayabiliriz diyor. Yani her biri kendi mesleğinin tamir ve revacına sahi eder, başkasının tahrip ve iptaline değil, belki tekmil ve ıslahına çalışır. O halde müsbet ihtilafın dayandığı temel ne? Bunu nereden anlayabiliriz? Yani burada müsbet ihtilaf mı var, menfi ihtilaf mı var? Bunu nasıl anlayabiliriz? Orada ne olacak? Herkes kendi mesleğinin revacına ve tamirine sayacak. Herkes kendi mesleğinin muhabbetiyle gelecek. İlerleyen bölümlerde onunla ilgili de ifadeleri ben yine alıntıladım. Eğer herkes kendi mesleğine yoğunlaşırsa diğer mesleklerin tenkisiyle ve adavetiyle uğraşmaz ve eğer diğer mesleklerde de bir yanlış görüyorsa onu ıslah etmeye çalışır. Yani uygun bir lisanla onu tekfir etmek, ötekileştirmek, böyle düşünülür mü, böyle yapılır mı demek değil. İşin doğrusunu aktarmaya çalışmak gerekir diyor. Burası önemli. Şimdi işte burada karşımıza çıkan konu ihtilafın müsbet boyutunun olabileceği kavramı karşımıza çıkıyor. Ve devamında da şöyle bir şey var. Tamam, müsbet ihtilaf olabilir ama başta da söylediğimiz gibi bazen ihtilafın sebeplerinde biraz sonra gireceğiz. Belli sebeplerden dolayı insanlar fıtri olarak farklı cemaatlerin ve grupların içerisinde farklı anlayışlara sahipler. Peki bunlar birbirleriyle nasıl müsbet ihtilaf edebilecek, birbirini tenkit etmeden? Burada da kullandığı ifade yine çoklukla bildiğimiz, haklı her meslek sahibinin Başkasının mesleğine ilişmemek cihetinde hakkı mesleğim haktır yahut daha güzeldir diyebilir. Yoksa başkasının mesleğinin haksızlığını veya çirkinliğini ima eden hak yalnız benim mesleğimdir diyemez. Hakikati karşımıza çıkıyor. Ve daha eski Said döneminde yazmış olduğu bir metinde ise şöyle geçiyor. Din muhabbetiyle ortaya çıkmış olan birçok gruplar var. Peki bunlarla biz nasıl ittifak ederiz? İki şartımız var diyor. Bunlardan birisi hürriyeti şeriye ve asayişi muhafaza etmek. İkincisi ise muhabbet üzerine hareket etmek. Başka cemiyete leke sürmekle kendine kıymet vermeye çalışmamak. Yani kıymetinizi siz kendi yaptığınız güzel hizmetten ve zatınızdan.
O zaman da dahi asayişi. O zaman da dahi asayişi esas almış.
Evet. Asayiş esas almayanlarla ittifak edemeyiz yani. Muhabbeti din saikasıyla diyor teşekkül eden cemaatlerle nasıl ittifak ederiz ve tebrik ederiz onları? İfadeyi aynen olduğu gibi aktarayım isterseniz. Muhabbeti din saikasıyla teşekkül eden cemaatlerin iki şartla umumunu tebrik ve onlarla ittihat ederiz. Birinci şart hürriyeti şeriyeyi ve asayişi muhafaza etmektir. İkinci şart muhabbet üzerine hareket etmek, başka cemiyete leke sürmekle kendine kıymet vermeye çalışmamak. Birinde hata bulunsa müfti ümmet olan cemiyeti ulemaya havale etmektir. Hemen fetvayı kendimiz de vermeyeceğiz yani. Müfti ümmet olan cemiyeti ulemaya havale etmektir diyor. Sonuç burada netice şunu çıkarabiliriz. Çok ayrıntıları var ama şunu söyleyebiliriz. Her bir grubun kendi mesleğinin muhabbetiyle hareket ediyor olması müsbet ihtilaftır. Yani buradan çıkaracak belki anahtar cümle, ana fikir cümlesi. Bunu söyleyebiliriz. Ama bir grup kendi mesleğinin muhabbetini, kendi grubunun hizmetlerini bırakıp da başka mesleklerin hizmetlerini tenkitle uğraşması nedir? Menfi bir ihtilafı ortaya çıkaracaktır.